Merhabalar. İlham Veren Mezunlar serisinin bugünkü konuğu iki bin on dokuz yılı mezunumuz Büşra Kakdaş. E, Büşra Hanım, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. <laughs>
Teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğiniz için. E, Büşra Hanım T E D Ankara Koleji mezunu. E, ikinci sınıfı bitirdikten sonra Elik ve Bezen avukatlık ortaklıklarında, e, yaz stajları gerçekleştiriyor. Hemen akabinde üçüncü sınıfta White and Case ve Esin'de yaz stajlarını gerçekleştiriyor. Ardından iki bin on dokuz yılında mezun oluyor ve Esin'de yasal staj sürecini başlatıyor ve ardından burada avukat olarak çalışma yaşamını sürdürüyor. Ta ki iki bin yirmi bir yılına kadar. iki bin yirmi bir yılında Columbia Üniversitesi'nden master kabulü alıyor ve Büşra Hanım'ın Amerika yolculuğu bu sayede başlamış oluyor. Hemen ardından şu an hali hazırda çalıştığı Simpson Thacher'da avukat olarak çalışıyor Londra'da. Ama tabii ki o soruyu sormanın zamanı geldi. Tüm bunların ötesinde Büşra Kakdaş gerçekte kimdir? Buyursunlar efendim.
O gerçekte kim? Şimdi şey çok güzel oldu. Bullet point halinde her şeyi verdik. Gerçekte kimdir? Valla ben bunları söyleyecektim Özgür. Şu an bana söyleyecek bir şey <laughs> çok bırakmadın.
Siz açabilirsiniz isterseniz.
Ama senin sorularından devam edelim. Ama evet, dediğin gibi doğru yani. Bilkent'ten mezun oldum. Böyle çok gerçekte kimdir? Şey diyebiliriz. Ee, böyle bu anlattıkların çok böyle teker teker bullet point halinde anlattığında hani kolaymış gibi geliyor ama sen şu an biliyorsun. Öğrenciyken tabii bunları böyle planlaması etmesi, neyi ne zaman yapsam, neyi nasıl yapsam, hani böyle çok e, zor bir süreçti. Hani şu an geriye dönüp baktığımda hatırlıyorum. Ve planlar da çok değişti aslında. Ama hani senin sorularından devam edelim. Çünkü hani söylediklerinin üzerine şu an ekleyecek bir şeyim yok açıkçası.
Tamamdır. Columbia Üniversitesi'nden aslında devam edebiliriz. Columbia Üniversitesi'nde master deneyiminiz var. E, Bilkent Üniversitesi mezunusunuz.
Hı hı.
Acaba bu iki okulun benzerlikleri ve farklılıkları nelerdi? Hani gözlemleriniz bu okullarla ilgili ne olabilir?
Şöyle, tabii ki hani direkt bir karşılaştırma hani çok mümkün değil. Çünkü Kolombiya'da tabii yüksek lisans yaptım. Bilkent'te hani hukuk ana, ana lisansımı okudum. Major'ımı yaptım. Hani L L M'e giden işte yüksek lisans, L L M çok daha farklı bir hani şey karşılaştırma. Kolombiya'daki J D okuyan öğrenciler, yani orada hukuk eğitimi alan, major olarak hukuk okuyan öğrencilerle oraya L L M'e gelmiş öğrencilerin bile kafa yapıları aslında çok farklı. Çünkü öğrenci profilleri çok farklı. L L M'de daha böyle çoğu insanın zaten çok farklı ülkelerden geliyorlar işte. Çoğu kişinin zaten kendi ülkelerinden hani avukat olarak geliyorlar. Belli başlı bir çalışma tecrübeleri oluyor. Hani Bir senelik bir program olduğu için L L M, onu dört seneyle karşılaştıramam ama farklılıklar ders açısı, açısı e, dersler açısından farklılıklar olarak şunu söyleyebilirim. Columbia'nın çok inanılmaz geniş bir ders e, müfredatı vardı. Yani hani seçebileceğimiz çok fazla ders vardı ama tabii ki o bir seneye çok fazla ders sıkıştıramıyorsun. Onun dışında en en büyük fark Bilkent'le, ya Bilkent ve Columbia değil, daha ziyade aslında Amerika'daki hukuk eğitimiyle e, Türkiye'deki hukuk eğitimi daha ziyade. E, derslerin işleniş biçimi çok farklı. Yani benim Bilkent'te gördüğüm şey aslında hoca geliyor, profesör. Hani belli bir müfredat, belli bir kitabımız var ve hani onun üzerinden hoca, profesör ders anlatıyor ve işte bazen soru soruyor. Katılmak istersen katılıyorsun ama böyle çok fazla bir um, etkileşim olmuyor öğrencilerle hocalar arasında. Tabii ki hani biraz da hocanın tarzına göre çok değişen bir şey. Ama Columbia'da, yani Amerika'da hukuk eğitimi Sokratik yöntemle e, hukuk eğitimi veriliyor. Her dersten önce okumamız gereken işte case study'ler var veya işte takip ettiğimiz kitapların belli bir bölümünü okumamız gerekiyor. Ve hani Sokratik yöntemin en e, farklılaştığı nokta Bilkent'te benim gördüğümden şey, e, etkileşim öğrencilerle hoca arasında inanılmaz fazla. Hani o gün çalışacağın, o gün hocanın işleyeceği e, case study üzerinden hoca birden seni seçiyor. İşte büyük bir amfide olduğunu düşün. Birden senin ismini okuyor random bir şekilde ve diyor ki tamam, case case'i sana sorular sorarak anlatacağım şu an. Hani o yüzden biraz sende yarattığı, sende böyle daha büyük bir baskı yaratıyor çünkü iyi çalışıp hazırlanıp gittiğin günler oluyor. Yeterince hazırlanıp gidemediğin günler oluyor. Ama sürekli böyle bir diken üzerinde olma şeyi var. Ama aslında o sana uzun vadede baktığında çok fazla şey öğrettiğini görüyorsun. Çünkü hani sürekli hoca sana sorular soruyor. Sadece böyle case'de ne oldu? Hani anlat bakalım şeklinde değil ama gerçekten seni hani e, belli bir şekilde düşünme, belli bir düşünme tarzına itecek, seni zorlayacak sorular soruyor. Hani eğlenceli ama aynı zamanda biraz seni strese sokan bir şey, öğretme metodu ama benim en büyük fark diyeceğim fark budur.
Sokratik öğrenme metodu, etkileşimin çok yüksek olduğunu söyledik. Ee, Case öğrencilerin üzerinden hani öğrencilere soru sorarak anlatılıyor dedik.
Evet.
Ben şunu merak ettim. Siz Türkiye'nin en iyi bürolarında stajlar yapmışsınız. Ee, Kolombiya'da master yapma fikri nasıl gelişti? Bir, iki bu süreç nasıldı? Nasıl gittiniz? Dünyanın en iyi okullarından birine gitmişsiniz çünkü. Belki bunun üzerine biraz konuşmak istersiniz.
Şöyle oldu. Ben ya, öğrenciyken de hep böyle bir yüksek lisans yapmak istiyordum.
ben çok Londra'ya odaklanmışım. Hani hep dediğim şey işte mezun olacağım, Londra'ya gideceğim. Hani Londra'yı çok seviyorum şehir olarak. Dolayısıyla böyle hep aklımın ucunda mezun olduktan sonra bir yurt dışına taşınma fikri, daha ziyade Londra'ya taşınma fikri vardı. Ve hani her zaman odağımı çok İngiltere'ye yönelttiğim için hep şey diye düşünmüştüm. Mezun olurum, belki işte yasal stajımı tamamlarım. Sonrasında İngiltere'de bir okula başvururum, orada yüksek lisans yaparım. Sonra Esin'de e, sermaye piyasaları ve bankacılık finans takımında çalışmaya başladım. Orada da e, daha ziyade sermaye piyasalarıyla ilgili projelerde yer aldım. E, bir iki tane dahil olduğum projede e, işte daha Eurobond e, ihracı yaptığımız projelerde e, tabii çok teknik şeylerdi. E, hani e, ben junior olarak tabii çalışıyordum takımda ama Londra, Baker McKenzie Londra takımıyla beraber çalışıyorduk. Hani o şekilde böyle çalışırken biraz yurt dışıyla bağlantı kurmuş oldum. İşte oradaki Baker'ın tabii düzenlediği böyle bankacılık, finans, senelik işte buluşmalar da oluyordu. Ben de hani Covid olmadan önceki herhalde son şeyine katılma şansım oldu. İstanbul'da düzenlenmişti ama hani e, Avrupa'daki Baker'lardan işte sermaye piyasaları ve bankacılık finans takımları geliyor. İşte iki üç gün boyunca seminerler alıyorsun. Orada da yine başka insanlarla tanışma fırsatı elde ediyorsun. Hani hem böyle projeler hem bu etkinlikler sayesinde biraz böyle yurt dışında çalışan, Londra'da çalışan insanlarla e, etkileşim fırsatım oldu ve e, orada işte insanlarla konuştuğumda ben daha e, yurt dışına gitmek istiyorum bir noktada, yurt dışında L L M yapmak istiyorum, Londra'da yaşamak istiyorum şeklinde konuştuğumda bana şunu söylediler. Amerika hiç aklımda yoktu. Ee, eğer ki Londra'ya taşınmak istiyorsan avukat olarak yurt dışında Amerika'da L L M yapıp New York Barosu'na kaydolup sonrasında Londra'da iş fırsatı, iş imkanı bulman daha kolay. Ve çok garip gelmişti zamanında. Çünkü hani çok hani hiç o kadar dolaylı bir yol ki aslında. Ee, sebebine geliriz sonrasında. Ama bir şekilde böyle kafama Amerika yerleşti ondan sonrasında ama Amerika'da çok uzak, böyle hiç gidesim yok, ailemden çok uzak, Türkiye'den çok uzak. Gerçekten hiçbir zaman düşünmemiştim. Ee, o dönemde e, Esin'de çalışırken iki bin yirmide Fulbright bursuna başvurdum. Ee, Fulbright'ta sadece tabii ki Amerika için, Amerika'nın verdiği bir burs. Ee, sonrasında işte elemelerden geçtim, Fulbright bursunu aldım. Bu dönem hani Fulbright bursunu alınca aslında hani diyorsun ki evet Fulbright bursunu aldım. Beni Amerika tarafından fonlanacak eğitimim. Ondan sonrasında böyle daha Amerika'ya başvurma kararım biraz kesinleşti açıkçası. Çünkü Fulbright bursunu Amerika başvuruları açılmadan önce almıştım. Hani başvuruları yaparken aslında Fulbright bursiyeri olarak başvurdum. Hani böyle biraz çevrende konuşuyorsun, işte farklı olasılıkları değerlendiriyorsun. Çok böyle şans olarak gelişti. Neden Columbia? L L M'de L L M sadece on aylık bir program, dokuz on aylık bir program. Zaten Fulbright bursiyeri olarak da Amerika'da kalamıyorsun ve ben de hiç kalmak istemedim Amerika'da açıkçası. Farklı farklı okullara başvurdum ama tabii ki böyle bir sene New York'ta yaşama fikri ve işte Columbia özellikle corporate hukuk alanında çok iyi bir okul ve işte Ivy League okulu. Hani o yüzden Columbia benim için çok kolay bir şans seçimdi. Yani her zaman böyle çok Columbia'ya odaklanmıştım. O şekilde oldu diyebilirim.
Zor süreçlerden bahsetmiştiniz konuşmanızın başında. E, zor süreçler sizin gibi güçlü insanları, ilham veren insanları var ediyorlar. Columbia'da bildiğim kadarıyla dünyanın en zorlu eğitimlerini veren kurumlardan biri.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki Büşra Hanım, e, Simpson Thacher'dan bahsettik. Hani buradaki işiniz tam olarak nedir ve hani bir New York Barosu avukatı olarak aslında tam olarak burada ne yapıyorsunuz? Ayrımcılığa uğruyor musunuz? Bunlardan belki biraz bahsedebiliriz.
Ayrımcılığa uğramıyorum. Ee, Simpson Thacher, hani şöyle bir background verecek olursam bir Amerikan bürosu, işte bin sekiz yüz seksenli yıllarda üç tane Columbia mezun tarafından kurulmuş. Bu Amerika Wall Street'te kurulan White Shoe Law Firm dediğimiz hukuk bürolarından bir tanesi. Ve benim hiç haberin, yani varlığından haberim bile ol, olmamıştı Türkiye'deyken. Çünkü hani çoğu aslında bu Amerikan hukuk bürolarının bir Türkiye ayağı yok. Marketin daha küçük olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Ama ben burada buranın U S Capital Markets takımında çalışıyorum. O yüzden zaten Amerika'da okuyup New York Barosu'na kayıtlı avukat olarak buraya gelme imkanım oldu. Yaptığım şey de Capital Markets avukatı olarak aslında biz çok teknik olacak, o yüzden buralara çok girmiyorum ama high yield bond issuance yapıyoruz buradaki müvekkillerimiz için. Müvekkillerimiz hani Avrupa'nın her tarafında, işte her bir ülkesinden müvekkil e, portföyümüz var. Ama onları aslında e, bir şekilde e, capital raise ediyoruz. E, ve bunu hani tamamen sadece New York hukukuna tabi olan işte veya S E C e, registration kurallarına tabi olarak yapıyoruz. Yani dolayısıyla benim Londra'da New York Barosu'na kayıtlı avukat olarak burada çalışabiliyor olmamın sebebi bu. Bu büyük hukuk bürolarının, çoğu büyük hukuk bürosunun işte Amerikan ve aynı zamanda Magic Circle firm dediğimiz İngiliz hukuk bürolarının bir U S Capital Markets ayağı oluyor Londra ofislerinde. Çünkü hani Londra Avrupa'nın daha financial hub'ı hala Brexit'e rağmen. Dolayısıyla hani bu şekilde New York Barosu'na kayıtlı avukatlara da bir imkan sağlamış oluyor. Um, hani yaptığım şey çok teknik ama böyle kısaca anlatsa, anlatmam gerekirse nasıl buraya geldim, niye buraya geldim? Hani bu şekilde geldim. Sadece Amerikan hukuku yapıyorum. Ee, takımım zaten genellikle böyle benim gibi farklı ülkelerden gelip e, yurt dışında Amerika'da L L M yapıp sonrasında Londra'ya gelen insanlar. Dolayısıyla hani o kadar multikültürel bir takımda çalışıyorum ki hani ayrımcılık gibi bir şey zaten söz konusu değil. Ee, hani böyle sürekli aslında farklı kültürlerle çalış, farklı kültürden insanlarla çalışmanın da zorlukları da var. Ee, ama böyle genel olarak çok böyle renkli bir ortam oluyor. Ee, özetleyecek olursam bu şekilde.
Bir İngiliz okulundan mezun olsaydınız o zaman şu an yaptığınız işi yapmıyor olacaktınız şeklinde aldım.
Evet. Çünkü bizim takıma sadece işte ya Amerika'da J D yapmış insanlar e, geliyor ya genellikle L L M yap, yapan ve sonrasında Londra'ya taşınan insanlar ama hepsi e, hepsinin ortak özelliği tabii ki New York Barosu'na kayıtlı olmaları.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben tabii sizin gibi bir mezunumuza ne kadar sormak doğru olur bilmiyorum ama yine de sormak istiyorum açıkçası. Hani pişmanlıklarınız, keşkeleriniz üniversiteyi okurken Bilkent'te var mıydı? İkinci sınıfın sonunda dahi staj yapmışsınız. Belki bunlardan bahsetmek istersiniz. Okul dışı aktivitelerden bahsetmek istersiniz. Belki çok iyi bir öğrenci olduğunuzu da biliyorum. Hani pişmanlıklarınız ve keşkeleriniz nelerdi? Keşke biri bana bunu daha önce söyleseydi Özgür dediğiniz neler var?
Şöyle, keşke biri bana daha önce söyleseydi dediğim bir şey belki şu an yani hani üzerine çok düşünsem var ama ilk hani soruyu sorduğunda ilk böyle refleks olarak cevabım sanırım yok. Çünkü hani öğrenci olarak sanırım kendimi böyle en şunu iyi yaptın dediğim nokta şeydi. Hep böyle farklı bir şeyler yapmak istedim. Hani e, tabii ki herkes yaz stajı yapıyor, herkes araştırmasını yapıyor vesaire ama ben hani her zaman böyle çok beş altı adım sonrasını düşünerek tabii ki hani kendime sürekli böyle uzun süreli, uzun vadeli planlar koyuyordum ve hani nasıl farklılaştırabilirim kendime diye soruyordum. Tabii ki hani derslerinin iyi olması çok önemli ama aynı zamanda hukukçu olarak o yetmiyor. Hani kendini ders dışı aktivitelerde de geliştirmen lazım, işte kendine farklı bir şeyler katman lazım. Hani o yüzden biraz ben böyle o dönemde dediğim gibi hani ekonomi yan dalına başvurdum. Ondan sonrasında finansa ayrı ilgim vardı. Hani Bilkent dışında işte Sabancı'nın e, C E F diye bir programı açılmıştı. Hani ona katılmıştım. Finans, e, hani bilmeyenler için böyle finansa bir giriş tarzında Özgür Demirtaş'ın verdiği bir dersti. Hani iki günlük, iki hafta, iki hafta sonu, e, iki hafta boyunca hafta sonları gitmiştim. Hani böyle farklı farklı şeyler. Onun dışında M U N'de çok aktiftim. Ee, hani biraz daha böyle organizasyon işlerine merak salmıştım. Hani onun, onu öğrenmek istiyordum. Hani ondan da sonuçta öğrendiğim çok fazla şeyler var. İnsanlarla iletişime geçmek, bir şey organize etmek. Ben özellikle o konularda çok kötü bulurum <laughs> kendimi. Hani biraz um, o konuda kendime geliştireceğim, farklı yapabilirim dediğim bir şey var mıydı bilmiyorum. Ama kesinlikle şunu farklı yapardım. Ben çok her şeyi son dakikaya bırakan bir öğrenciydim. Özellikle son sene onun çok fazla acısını çektim. Ee, kesinlikle şu an böyle daha şey çalışırdım, düzenli ve <laughs> adım adım. Ben böyle daha ziyade genellikle işte çok fazla kütüphaneye gidip kütüphanede kaldığı zamanın yarısında aslında hiçbir şey yapmadan eve dönüp son böyle sınavları iki üç gün kala böyle bir olayın farkına varıp harala gürele çalışan öğrenci tipiydim. Böyle tam bir procrastinator. Ee, onu kesinlikle farklı yapardım. Çünkü felaket strese sokuyor seni.
Buna rağmen çok başarılı olmuşsunuz. Hani belki de böyle olması gerekiyordu diyelim burada da. Ee, <laughs> madem Bilkent'ten konuştuk, tabii ki yine o meşhur sorularımdan birini soracağım.
Bilemiyorum.
Bir hocanıza mesaj göndermek iste-, isteseydiniz bu hangi hocanız olurdu ve hocanıza ne söylerdiniz? Mesajınızı iletiyor olacağız.
Ece Hoca'ya selamlarımı ve sevgilerimi gönderirdim. Ben Ece Hoca'nın sanırım o dönem, yani benim okuduğum dönem verdiği bütün dersleri aldım. Anayasaları Ece Hoca'dan aldım. İşte ee, sanırım böyle seçmeli derslerimiz vardı. Onları Ece Hoca'dan aldım ve hani Ece Hoca'nın dersine ne zaman gitsem böyle hayranlıkla dinlerdim. Çünkü böyle işine çok aşık ve kendini geliştirmeye çok aşık bir insan ve öğrencilerine de gerçekten o enerjiyi yansıtan bir insan. Dolayısıyla beni kişisel olarak çok motive eden birisi Ece Hoca. Gerçekten hani e, geriye dönüp baktığımda böyle çok güzel bir rol modeldi. Yani ben de Ece Hoca'nın yeri farklıdır. Fulbright'e başvurduğum dönemde de işte hani çok böyle her zaman bana yol gösteren bir e, hocadır Ece Hoca. O yüzden Ece Hoca'ya selamlarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi <laughs> iletiyorum.
Hiç şüpheniz olmasın ki şu anda bu videoyu izledi, yayınlandığı an itibariyle bir yüzünde de bir tebessüm var Ece Hoca'nın. Onu çok seviyoruz. Buradan bir kez daha iletelim. Ve ben de son soruma geçeyim. Dünü konuştuk. Bugünü de konuştuk. Peki yarınlar? Yarınlarda sizi ne yapıyorken, e, bulmayı ümit edebiliriz acaba? Buyurun.
Milyon dolarlık soru. Ne yaparken? Şimdi Simpson Thacher'da çalışmaya bir sene, neredeyse bir senemi tamamlamak üzereyim. İşte o sırada New York Barosu'na kaydoldum falan filan. Gelecekte ne yapacağım? Yani uzun vadede açıkçası kendimi Londra'da görüyorum yine ama ne yaparken görüyorum. Hala hani kendimi böyle bir big law e, settinginde hayal ediyor muyum bilmiyorum. Orta vadede kesinlikle böyle planlarımdan bir tanesi hani İstanbul ve New York Barosu'na bir de U K qualification eklemek. Çünkü hani avukat olarak çalışmak istiyorum uzun seneler. Ama e, bir süre sonra hani hala bir hukuk bürosunda, hani private practice dediğimiz bir hukuk bürosunda çalışır mıyım açıkçası onu bilmiyorum. Belki hani biraz birkaç sene çalışıp tecrübe kazandıktan sonra işte e, müvekkillerle iletişim, bir, belli bir iletişim sağlıyorsunuz. Farklı farklı e, alanlarda, sektörlerde insanlarla tanışıyorsunuz. Hani karşınızda, karşınıza da çok fazla imkan çıkıyor. Hele ki Londra gibi bir şehirde hani sürekli yeni birisiyle tanışıyorsunuz. Belki birkaç sene sonra çalıştıktan sonra in-house'a geçebilirim veya bir sektör değişikliği olabilir, bilmiyorum. Ama hani biraz öğrencilik senelerimin aksine şu an şu mantalitedeyim. Aslında keşke bunu yapmasaydım dediğin şeye de geri dönmüş oluruz bu şekilde. Ben böyle kendime bir A planı çizerdim. A planının yanında B, C, D planları da olurdu. Ama ben o A planına inanılmaz odaklanırdım ve derdim ki hayır, benim için doğru olan bu. Bunu yapmazsam e, ya mutsuz olacağım, bunu yapmazsam başarılı olamayacağım, şu bu. Kendimi böyle çok bir şeye şartlardım. Ama hani, hani seneler içerisinde gördüğüm şey işte Kolombiya'ya başvurup Amerika'ya gitmem bile buna dahil. Hani hiç yapmam dediğim şeyleri seneler içerisinde yaptım ve aslında şu an geriye dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki yapmışım. Hani şu an biraz daha geleceğe dair böyle daha esnek bir düşünce yapısına sahibim. Şu an burada çalışıyorum ve çalışmak da istiyorum Simpson Thacher'da veya başka bir büroda. Ama hani bundan beş sene sonra nerede olurum, ne yapmak istiyorum, Bilmiyorum. Yani çok da fazla üzerine düşünüp bu kadar kendine e, strese sokmaya da gerek yok aslında. Çünkü seneler içerisinde karşına o kadar farklı imkanlar çıkıyor ki böyle bir tane plana odaklanıp bütün başarını, kariyer çizgini o plana yüklediğin zaman aslında farklı opsiyonları karşı, e, kaçırma riskiyle karşılaşıyorsun. E, hani dolayısıyla şu an bilmiyorum. Seçenekleri açık tutuyorum. E, şu an olduğum yerden mutluyum. Yaptığım işi seviyorum ve hani daha çok başındayım hala kariyerimin. Her ne kadar beş sene önce mezun olmuş <laughs> olsam da. Um, ama evet yani geleceğin ne getirdiği hiç belli olmuyor. Belki aynı işi yapmaya devam edeceğim. Belki farklı bir sektöre yöneleceğim.
Hanım, ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli ve öğretici bir sohbetti. Eminim arkadaşlarım izlerken ilham alacaklardır. Hani avukatlık gibi lokal bir mesleğin aslında nasıl yeniden yorumlanıp çok farklı mecralara taşınabileceğinin canlı kanıtısınız. Sizden ilham alıyoruz, sizinle gurur duyuyoruz. Bundan yıllar sonra da almaya devam edeceğimizden hiç şüphem yok. Dilerim bu kanal yaşamını sürdürmeye devam eder bizlerden de sonra ve yeniden sizi burada ağırlama ayrıcalığına sahip olurlar. Ben çok teşekkür ediyorum. Son sözleriniz varsa buyursunlar diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir seri. İyi ki de yapıyorsunuz. Ee, ve konuk olmaktan, konu olmaktan da e, onur duydum, gurur duydum. Teşekkür ederim. <laughs>
Sağ olun. Efendim, Bilkent'ten bir Büşra Kakdaş geçti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.